Kocaeli'nin on iki ilçesinde yaklaşık bin polis ve jandarmanın katıldığı asayiş, trafik ve hafriyat uygulaması yapıldı. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde uygulamanın sonuçları hakkında bilgi verdi.
Asayiş uygulamasında arkadaşlar yaklaşık sekiz bin yüz seksen bir kişinin bu uygulama sırasında kimlik kontrolleri yapıldı.
Bütün ilçelerde polis ve jandarma dahil olmak üzere yaklaşık bin personelin katıldığı uygulamada kafe, bar, restoran ve eğlence merkezlerinde alkol, sigara ve gürültü kirliliği denetimi yapıldı. Yapılan denetimlerde kuralları ihlal eden işletmelere cezai işlemler uygulanırken asayiş, trafik ve hafriyat uygulamalarında da kural ihlali yapan araç sürücülerine ceza kesildi.
Araç, iki tane çalıntı araç yakalandı. İş yerleriyle ilgili bazı denetimler de yapıldı. Bu kapsamda sigara denetimi kapsamında yüz elli iki işletmeyi bu açık yeri arkadaşlarımız gözden geçirdiler. Bu konu
Vatandaşlar üzerinde yapılan G B T ve kimlik kontrollerinde ise aranan şahıslar gözaltına alındı.
tanesi hakkında işlem yapıldı. Yetkisi olmadığı halde, işte bunlar izni olmadığı halde hafriyat taşıyan araçlarla ilgili Gebze bölgemizde, Kirazpınar bölgesinde sırf bu işi yapmak üzere bir seyyar karakol oluşturduk. Trafikle ilgili bu akşam bin altı yüz on üç araç denetlendi. Emniyet kemeri
Huzur kırk bir uygulamasında esas amaçlarının halkın huzur ve güvenliğini sağlamak olduğunu belirten Vali Topaca, uygulama yapılan yerler ve iş yerleri hakkında bilgiler verdi. Topaca, sigara yasağı konusunda yüz elli iki işletme ve umuma açık yer incelendi.
beş, yine sürücü belgesi olmadan araç kullanan
sekiz işletmeye de ceza işlem yapıldı. Çalışmalarımızda Kocaeli'de mafya oluşumlarına izin vermeyeceğiz, dedi.
ve gürültü çıkararak giden